Keten tohumunun faydaları nelerdir? Yüksek lif içeriği sayesinde kan şekerini dengede tutar. Bu yüzden özellikle diyet için uygundur. Lif nedeniyle mideyi dolu tutar ve fazla kalori alımını engeller. Keten tohumu içerisinde kansere karşı korunmada ve mücadelede ana etken olan antioksidanlar olarak işlev gören bol miktarda fitokimyasal mevcuttur. Ayrıca vücuttaki hormonları dengeleyen kimyasallara dönüşen zengin bir lignan kaynağıdır. Lignanın üreme sağlığına yardımcı olduğu, menopoz semptomlarını önlediği ve diyabetin etkilerini azalttığına dair kanıtlar vardır. Ayrıca bu tohumlardaki omega 3 yağ asitlerinin meme, prostat ve kolon kanseri riskini azalttığı kanıtlanmıştır. Keten tohumu yağı, sivilce ve egzama gibi durumlarda iltihaplı cilt alanlarını iyileştirebilir. Bu yağın topikal uygulanması güneş yanıklarını da etkili şekilde iyileştirir. Keten tohumu suda çözünmeyen, yemek yedikten sonra sindirim sisteminde kalan iyi bir çözünmez lif kaynağıdır. Bağırsakta suyu emerek bağırsak düzenliliğini arttırmaya da yardımcı olur. Keten tohumu nasıl kullanılır? Keten tohumu tane halinde veya yağ şeklinde kullanılmaktadır. Keten tohumunu öğütüldükten sonra 24 saat içerisinde tüketilmesi gerekir. Salatalara veya yoğurda serpilerek tüketilebilir. Rahatsız edici bir tadı yoktur. Aynı zamanda yapılan hamur işlerine eklenmesi de tavsiye edilir. Ayrıca keten tohumunu yemeklerde yumurta veya yağ yerine kullanabilir. Öğütülmüş keten tohumu yumurta yiyemeyenler için pratik bir alternatiftir.